Propolis nedir? Propolis, arıların kovan içinde yer alan peteklerin sterilizasyonunu sağlamak, dışarıdan gelen böcek, mantar, bakterilere karşı kovanı korumak, bal peteklerini onarmak ve güçlendirmek için kullandığı bir üründür. Propolis antibakteriyel özelliği sayesinde kovanın hijyenini sağlamak ve reçinemsi özelliğiyle bir kovanın savunmasını güçlendirmek için kullanılır. Propolis, arıların genellikle kayın, karaağaç ve kozalaklı ağaçlardan toplayarak ürettiği ve kovan içi temizlikte ve kovanın yalıtımında kullandıkları bir maddedir. Arılar propolisi peteklerin ağızlarını kapatmakta ve başka canlıların içeriye girmesine engel olmak amacıyla da kullanırlar. Propolisin faydaları. Propolis faydaları bakımından oldukça zengin bir üründür. Kansere karşı etkilidir. Cilt sağlığına iyi gelir. Mikrop ve bakterilere karşı koruma kalkanı oluşturur. Bağışıklık sistemini güçlendirir, uçuk ve ağız yaralarını iyileştirir. Propolisin kullanım alanı oldukça geniştir. Her türlü şekilde kullanılması üzerine propolis üretilir. Örneğin tablet, pastil, ağız spreyleri, diş macunu, şampuan gibi. Suda çözünür olanı su, süt, meyve suyu, çay, kahve ve benzeri içeceklerinize damlatılarak tüketebilirsiniz. Suda çözünmeyen propolisi de bal, yoğurt, ekmek, pekmez ve benzeri gıdalara damlatarak tüketebilirsiniz. Propolisin yan etkileri. Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği'ne göre propolisin çeşitli amaçlara yönelik kullanımları bazı alerjik olaylara sebep olmuştur. Propolisin alerjiye yol açmasının dışında herhangi bir yan etkisi yoktur. Propolisi kimler kullanamaz? Propolisin içerisinde kumarkin denilen bir madde bulunuyor. Bu nedenle kanama riskinin olduğu durumlarda özellikle de ameliyat öncesinde kullanılmaması gerekiyor. Alkol ile birlikte kullanılması durumunda bulantı ve kusmaya yol açabiliyor. Arı ürünlerine alerjisi olanlar da propolis kullanamazlar.